Tavanda ayna kullanımı.
Hangi tavanda?
Evin tavanı, yatak odasının tavanı.
Yatak odasının tavanında ayna kullanımı. Evet, yani eğer aynayı yatak odasının tavanında kullanıyorsanız bunun bir amacı olması lazım. Yani evi geniş göstermek değil elbette.
Tavan basık olabilir. Daha derin bir tavan hissedilebilir.
Daha derin diyorsun. Hani ben mesela ya da ertesi sabah kalktığında kendini görmek değildir diye düşünüyorum <laughs> hedefin.
Şöyle bir esnerken falan kendimizi görmek.
Ya anca şu olabilir. Dörde beşe bölebilirsin. Kimisi zayıf gösterir, kimisi şişman gösterir. <laughs> Luna Park'taki gibi
Yatağın içinde dönerek kendini farklı versiyonlarda keşfetmek diyebilir miyiz?
olabilir. Mesela yatağın sağ köşesinde yatıp uyandıktan sonra döne döne tavana bakınca, ins bakınca.
<laughs> Burada tek başınasınız galiba ya. Üzüldüm.
<laughs>
Ama yani gerçekten kendini hani insanları yalnızlaştıran da bir baskı olduğu için yani artık ya kendin ol, kendin ol, kendinin her versiyonu ol falan şeklinde.
Evet. Evet. Ya mesela pazartesi günleri yatağın sağ köşesinde yatabilirsiniz. Çünkü <laughs> stresli oluyorsunuz ve kendinizi çok ince görmeniz gerekiyor. Her pazartesi.
Kendimin en ince versiyonuyla karşı karşıyayım şu anda diye.
Evet, eğer günlerden çarşamba ise ortada kalmak zorunda kalıyorsunuz. O da kötü yani.
Haftanın ortası.
Haftanın ortası çünkü iki yastığın arası demek. Rahat değil. <laughs>